Zamanın birinde köyün bir velisi varmış da camiye gelmiş. Köylerin olurdu değil mi böyle eskiden Müslümanlar? Deli derlerdi ama köyün velisiydi o yani. Bereketiydi, bereket vesilesiydi. Cemaat camide namaz kılarken bu bizimki çıkmış dışarıya, beş on dakika sonra bir daha geri gelmiş. Sırtına tencere, tabak, tava ne varsa bir şeyleri geçirmiş. Rükuya gidiyor, şangır şungur şangır şungur. Rükudan kaldırıyor, paldır küldür paldır küldür. Tabi selam vermişler, cemaat bakıyor kimisi. Herkes bir şeyler söylüyor. Müslümanlar camiden cemaat çıkıyor, hocayla baş başa kalıyor bu. Hocalık zordur Müslümanlar. Hocalık zordur. Hele Türkiye'mizde daha çok zordur, haberiniz olsun ha. Öyle delisiyle, velisiyle gece gündüz uğraşacaksın öyle. Bak herkes bırakır gider ama hoca bırakıp gidemez yani. Demiş evladım gel bakayım buraya. Senin bu halin ne böyle demiş. Hocam ne var ki halimde? Oğlum bu üstündekiler, başındakiler var mı senin gibi böyle camiye gelen başka? Böyle camiye gelinir mi? Hocam özür dilerim demiş, ben adet böyle zannettim. Ne adeti evladım, bir senin boynunda var bunlardan. Olur mu hocam demiş ya. Bak Ahmet amcanın boynuna demiş şunlar şunlar asılıydı demiş. Bak Mehmet amcanın boynuna, onun boynunda bunlar bunlar asılıydı. Teker teker sayıyor. Hoca efendinin jeton düşmüş. Bakmış ki bizim veli kalp gözüyle görüyor. Bu bedendeki gözle değil, hakikati görüyor. Ahmet amca çocukları boynuna almış, namazda onlarla beraber secdeye gidip geliyor. Niye? Aklı çocuklarda çünkü. Mehmet amca arabayı almış sırtına, arabayla gidiyor. Hasan amca fabrikayı almış, iş yerini almış, onunla gidip geliyor. Hoca demiş ki oğlum bende bir şey var mıydı demiş lan. Hocam en tuhafı seninki demiş. Sen de boynuna almışsın koca bir inek demiş, onunla beraber. Hocanın da inek hastaymış. Ya biz de miraç edeceğiz de, biz de miraç edeceğiz de sırtımızdakiler ağır geliyor Müslümanlar. Onun için yükselemiyoruz yani. Havada uçak giderken eğer düşme tehlikesi varsa içindeki ağırlıkları atıyorlar değil mi? İşte biz o ağırlıkları bir atabilsek ya. Aman ya Rabbi. O ağırlıkları bir atabilsek uçacağız Müslümanlar Allah'ın izniyle. Biz de miraç edeceğiz. Ama o ağırlıklar miraç etmemize mani oluyor. İşte buna dünya diyoruz kardeşler.